Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi P U B G'deyim. Şimdi arkadaşlar böyle hmm, birileri var ya, bir yazıyor arkadaşlar. Bu silahlar çok iyi. Ee, e, bu silahtan aldım arkadaşlar. İşte bu M K otuz bu arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok güzel öldürüyor. Evet. İki kişi öldürdüm. Evet. Arkadaşlar burada birisi beni öldürüyor. Kaç. Arkadaşlar şimdi plan kuracağım. O o gelecek arkadaşlar buraya. Ben de onu geberteceğim. Bakın arkadaşlar, bunu sarın. Canınızı çoğaltır. Arkadaşlar o adam kimdi gördünüz mü ya, neredeydi?